Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açacağız kartlarımızı, değil mi? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bir bakalım aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Daha sonra da arkadaşlar tam şu an şu saatte saatinize bakın, size ne söylemek istiyor aslında diye soracağız. Tabii önceliğimiz hayatında neler oluyor? Duygusal durumunun yüksekliğinden bahsetti. Öyle yükselmiş ki şu an duygusal durumu bunu söylüyor. Bolluk, bereket aslında onun hayatında olması gereken duygu durumunun ona aslında güzel şeyler kattığından bahsetti. Özellikle imparatoriçe olarak gördüğü bir enerjiye karşı iletişim, fırsat, bunları yaratabilmek açısından şu an her an bir eylem fırsatı düşündüğünü ve eyleme geçirmek için bir fırsat kullandığından bahsetti. Aşıklar kartı dedi, biz dedi, mücadele edeceğim dedi. Arkadaşlar kişinin ümit ederim gündemindeki sizsinizdir. Hayatında neler oluyor kısmında arkadaşlar kişi biz olmayı seçiyorum dedi. Bu iş içinde mücadele edeceğim diyor. Hatta bu ilişkin biraz ciddiyetinden bahsetti. Onu da özellikle söyleyeyim. Küslerin barışmasını alın. Fakat daha ciddiye doğru da gidecek bu ilişki. Yani kişi gündeminde böyle birinden bahsediyor. Ve bunun için duygu durumlarıyla alakalı, ifade etmekle alakalı yollar arıyor kendine. Ve diyor ki net bir karar verdim. Evet, net bir karar. Bolluk, bereket, her şey onda. Her anlamda beğendiği bir durumdan bahsetti. Hatta her an bir iletişime geçmek için hareket edeceğini, bu konuyla ilgili de ufak tefek girişimlerde bulunacağını söylüyor. Biraz çakallık yapabilir, kötü anlamda değil tabii ki. Ama şöyle bir rüzgarın yönünü değiştirmekten bahsediyor aslında aklınızdaki kişi. Ve artık biz olmayı, bakın dünyada artık biz olma konusunu ben istiyorum. Hayatımın içerisinde ol istiyorum dedi. Bakın çok güzel bir aslında gündem durumundan bahsediyor aklınızdaki kişi hayatında neler oluyor dediğimizde. Bakalım devam edeceğiz. Evet, yollar arıyor kendine. Çünkü yalnız hissediyor kendini dedi. Odağının artık çok iyi bir enerji olduğunu, yani oluşturmak, oluşum, bunun için aslında odaklanmış aklınızdaki kişi fırsat bekliyordu. Evet, bir nefes alıp yola çıkacak arkadaşlar bu konuyla alakalı ve vaat ediyor. Yeni ayda evet her şeyi düzelteceğim diyor aslında aklınızdaki kişi ve çok böyle arzulu geleceğini söylüyor kartlar. Çok arzuluyor bu durumu. Onu da özellikle söylemiş olalım. Peki kişi gündemi böyle açtı.
Size ne söylemek istiyor diyelim peki. Size ne söylemek istiyor? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım zamansız zamanlı ve kolektif okuma biliyorsunuz. Evet. Dedi ki somut olarak gelmem lazım sana. Tamam, duygularım böyle yüksek, gündemindeki enerjiden kaynaklı olarak arkadaşlar evet gündemindeki sizsiniz. Kafamda muhakeme yapıyorum. Ve bu muhakeme sonucunda da arkadaşlar yuva olmak, aile olmak, küsseniz barışmanız gibi gibi arkadaşlar böyle bir düşünceyi size aslında şu an size söylemek istedikleri arasında var. Fakat kişinin arkadaşlar devam eden bir mahkemesi de olabilir. Ondan sonraki döngüde size hareket edeceğini söyleyebilir. Nermin Hanım hayatında bir mahkeme yok diyorsanız kişi kafasındaki muhakeme aslında gayet güzel. Size söylemek istedikleri evet aile olabiliriz, barışabiliriz. Aslında bu anlamda netim dedi ve bakın güneş enerjileri sıcacık enerjilerle tekrar yeniden başlamaktan bahsediyor aslında. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum dedi an itibariyle bunları söylemek istiyormuş arkadaşlar size. Şu an için devam edeceğiz. Seni kaybetmek istemiyorum. Evet. Neydi? Gök gürültüsü. Bazı şeyleri böyle ufak ufak bir adım atacak size. Bakın ama somut adımdan bahsediyor. Böyle sizde de büyük şey yaratacak bu. Diyor ki evet ben öyle bir adım atacağım ki senin o aklını çeleceğim dedi aslında. Kafasındaki muhakemede böyle planları var ve aile konularıyla alakalı sizi veya barışmakla ilgili avlayacağından bahsediyor. Yani şurada bir dikkat ederseniz çakallık enerjisi vardı. Sizi ikna edecek aslında. Küs ayrı dargınların barışması için veya ilişki belli bir yerde sekteye uğradıysa eğer, ilişki belli bir ivme kazandıysa daha yukarıya çıkmasıyla ilgili. Hatta bu konuyu artık herkes de bilebilir diyor. Arkadaşlar üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar varsa biraz gizli saklı yaşanılan bir ilişki ise onun da artık yeniden başladığı zaman herkesin bilmesini istiyorum dedi. Sadece kaybetmek istemiyorum. Onun için bazı şeylerin arınmaya evet ve enerjimizi de temizlemeye ihtiyacımız var. Bu kaybetme korkusu diyor. Beni biraz üzüyor dedi. An itibariyle arkadaşlar aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor dedik. Bunlardan bahsediyor. Bakın ikinci yağmur kartı. Yani arınmamız lazım diyor. Yani ilişkiyi biraz da şifalandırmaktan bahsediyor arkadaşlar. Çünkü yeni başlangıçlar için bir temizlenmek lazım dedi. Aranızda fikir çatışması da olabilir birlikte olan arkadaşlar da. Ama dediğim gibi biraz ivme kazanması gerekiyor ilişkinin. Ama kişi zaten gündeminde duygusal olarak çok yükselişini anlatmıştı bize.
Bir anda arkadaşlar her an bir hareket eylemi var aklınızdaki kişinin ve herkesin bilmesi, ilişkiyi sorun olmadığı bir durumdan bahsediyor aslında. Yani böyle elinizi tutmuyorsa elinizi tutmaktan bahseder. Ortamlara girmiyorsanız aslında bunu size söylüyor. Diyor ki evet ben senin artık bu ortamlara da girebilirim diyor an itibariyle. Çünkü biz olmak demişti arkadaşlar ve köklenmek dedi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Aklınızdaki kişi size söylemek istedik, ne söylemek istiyor dedik. Yani ciddi bir ilişkiden bahsetti aslında. Ama dediğim gibi ilişki bir ciddiyeti yoksa, ciddi dediğimizde şudur arkadaşlar. Yani ilişki biz demektir, o ciddiyettir. Fakat bazılarımızda nişan, düğün törenlerine kadar çıkar. Ama böyle bir beklentiniz yoksa da ilişkideki sadakat biz kelimesine karşı olan kökleşmeden bahsediyor. Aklınızdaki kişi sizi söylemek istedikleri arasında en başta zaten kaybetmek istemiyorum dedi aslında. Bununla ilgili böyle sinsice de planları var. Sadece birilerinden akıl alıyor olabilir. Biraz ruhani bir dinlenişi var aslında bu konuyla alakalı. Sizi gördüğü yer bolluk, bereket demiştik. Biraz sizin o anlamda çok yetkin olduğunuzu düşünüyor. Ona da iyi şeyler kattığınızı söylüyor aslında. Ve birlikte bir dünya işlerine, birlikte bir soyunup hayatı devam edelim. Bunu bil istiyorum dedi. Bakın atalar iki tane kalıp, atalardan gelen belli başlı kalıplar vardır biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz öyle olması için, yani kalıplaşmış genel bazı durumlarımız, tutumlarımız, ilişkideki gelenekçilik gibi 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 bu durumları aslında oluşturacağından bahsetti. O nedenle özellikle ciddi bir ilişki gibi geliyor dedim arkadaşlar ve devam edelim. Size ne söylemek istiyor şu an diye. Evet, sizden bir şans isteyecek. Hatta onun hayatında bir yıldız ve şans olduğunuzu söylüyor. Özellikle duygusal olarak hareket eylemini bil istiyorum dedi. Sana söyleyeceğim. Evet, şu an için duygularıyla hareket ettiğini, artık bu yolda böyle atabilmiş geliyormuş duygusal durumuyla alakalı. Hatta dedi ki bu sefer beklenmedik bir şey yapacağım. Somut bir adım atacağım sana dedi. Net olacak bu sefer. Çünkü ben biliyorum ki senin de duygu durumun bana karşı aynı aslında diyor an itibariyle söylemek istediklerinde. Sadece arkadaşlar arada bazı gizler ve sırlar olmuş. Bunu söyledi. Bu sırlar aslında biraz da olayı bu tarafa doğru itmiş olabilir.
Onu da devam edeceğim. Geçmiş dönemdeki bazı şeylerin tamamlanması gerekliliğine inanıyor. Dedik evet biraz kuvvetimi toparlamam lazım bu konuyla alakalı. Çünkü sen çok güçlüsün dedi. Sizi çok yetkin buluyor demiştim dikkat ederseniz. Güçlü buluyor sizin. Yani her anlamda bir şeyleri başarabilen bir enerji. O öyle değilmiş aslında. Bunu da söyledi. Artık bu bulutlar hayatımda biçim değiştiriyor. Her şey çok daha güzele gidiyor. Bunu bil istiyorum. Çünkü sana karşı arzularım da çok fazla dedi. Nasıl? Güzel değil mi? Arzuları tensel olarak da alabilirsiniz arkadaşlar ama ilişkiyi devam etmekle ilgili ivme kazanmak olarak da alabilirsiniz. Kişi hem duygusal olarak hem daha tensel olarak bir arzulu olarak bu ilişkiyi istiyor. Çünkü evet aramızda diyor, bakın bir enerjiden kaynaklı olarak arkadaşlar aranızda aklınızda kişinin hayatında başka bir partner varsa net olarak bildiğiniz onunla ilgili bir sıkıntı yaşadığınızı söylüyor. Ya da kişinin annesi olabilir arkadaşlar. Bir aileden anne olan bir enerjiyi de anlatır. Ama biraz da şunu anlatır. Sanki aradaki bu şu anki küs ayrı dargınlar içinse eğer ki değilse de biliyorsunuz hayatındaysa da fark etmez ama orada bir enerjinin bu ilişkiyi biraz köklenmek konusunda, biz olmak konusunda biraz imkansıza dönüştürdüğünden bahsetti sizinle ilgili konularda, biz olmakla ilgili. Fakat kişi dedi ki sana söylemeliyim ki evet bu döngü değişiyor. Biraz duruyorum, evet şu an duran bir enerji derdi ama bu durumu da atlatacağım dedi. Bunu bil istiyorum dedi. Çünkü olaylara başka bir perspektiften bakmaya başladım ve artık şifanın, bakın şifalandırmam gerekliliğini fark etmiştim. Dediğim gibi arkadaşlar daha ruhani, insanlardan daha akıl fikir alan bir enerji haline gelmiş. Daha bilgin, daha sözüne güvenilir insanlarla bu konuyu konusundan bahsetti ve dedi ki evet ben artık bizle ilgili konularda daha ihtiyatlı davranma kararı aldım. Şu an biraz sığınaktayım, evet geride bir enerjilerdeyim. Sana olan tutkumu, arzumu evet ifade henüz etmiyorum. Bunu şu an hayalini kuruyorum. Tekrar her şeyi kafamda yaratıyorum aslında bu durumla ilgili. Her gün aynı şeyi yaratıyorum dedi. Hayalime koydum ve devam ediyorum bunu dedi. Ve şu an evet bir bekleme enerjisindeydim ve enerjisindeyim diyor. Sadece aydınlandım ama evet aydınlandım çünkü bana getirisi olan ilişkide hem anaç tarafınızda hem sunduklarınızda hem ilişkiye bir Sürekli bir anlam katabildiğinizde kişi sizden bu anlamda çok aslında destek almış. Yani biraz sizin bu durumunuz yetkin ve ilişkideki toparlayan enerjiniz onun bu ilişkiyle alakalı iyi şeyler olması tarafında enerjisini yükseltmiş dedi. Bakın evet ve diyor ki şifalandım ben, bu ilişkiyi şifalandırıyorum aslında. An itibariyle iletişime her an fırsatı kolluyorum dedi ve bolluk bereket için mücadele edeceğim aslında dedi. Ve şurada bir dikkat ederseniz bir arada bir enerji var demiştik. Aklınızda kişinin bir partneri varsa ya da aile durumu varsa arkadaşlar ya da siz bile bir anneyseniz ya da eriller babaysa olarak alın. Aradaki bazı sezgisel yaklaşımlarınızın bu ilişkide biraz olumsuz bazı konuları etkilediğinden bahsediyor. Aslında sezgilerinizin çok derin olması bir gizemli taraf yaratmış aslında ve buradaki döngü de burada başlamış. Dedi ki bazı şeyler bolluk bereket olsun çünkü bu kış zamanlarını aramızdaki soğuk şeyleri çıkarmam lazım aradan. Çünkü diyor sana söylemek istediğim şu, bu ilişkide hiç kimse kurban rolünde olmayacak diyor arkadaşlar. Aslında siz burada biraz kendinizi kurban psikolojisine soktuysanız aslında böyle değil dedi aklınızdaki kişi ve sizin şu an için görmediğiniz bir buzdağından bahsediyor ama onun bir de görünmeyen lütfu var diyor. Beni şu an böyle görüyorsun ama şunu bil, benim hayatımda sen aslında bir lütufsun dedi. Senin şu an sana karşı göstermediğim durumlar bu. Şu an sessizlik içerisindeyim. Evet, çünkü çok iyi net düşünüp bazı şeylere adım atmakla ilgili bir şifalanma enerjisi düşünüyorum kendi kendime dedi. Ve sizinle aslında bir sinerji yakaladığını da bu anlamda çok daha net anlamış. Arkadaşlar bazen şunu söylerim. Ayrılmak demek, küsmek demek bazen iyi gelir. İnsanlar birbirlerine olan yanlışlarını fark ederler, doğru yapmaya çalışırlar gibi gibi. Hemen paniklemeyin küs ayrılarda, özellikle söyleyeyim size. Çünkü bu konu tamamen yeniden başlangıç olarak bu videoya denk gelen arkadaşlarım ilişkilerinde küs ayrı dargınlar için diyelim, tekrar başlangıç olarak ilişki güzel bir yere gidecek dedi, güzel başlayacak. Ya da arkadaşlar gelgitli enerjilerde olabilir. Aklınızdaki kişi dediğimiz herkes olabilir biliyorsunuz. Bir geliyordur bir gidiyordur. Bakın size ilişkiniz var mı diye sorduğumuzda belki de cevap dahi veremeyecek bir durumda olabilirsiniz ama burada çoğunuzda yeniden tekrar baştan başlamak gibi bir durum var bunun içerisinde. Nasıl mesela? Mesela ilişkide bu bir gelip gitmemek gibi ya da artık burayı biraz anlayıp en azından törpüleyebilmek gibi gibi aklınızdaki kişi an itibariyle size bunları söylemek istiyormuş aslında. Değişimler dedi, hayatın içerisindeki değişimler. Evet neymiş? Artık vermem lazım, bunu anladım dedim. Sürekli alan bir enerji.
Arkadaşlar duygusal olarak da biraz materyalist anlamda da alan enerjiden bahsediyoruz. Yani size duygularını sunmayan, örneğin sevgisini sunmayan ya da sadakatini sunmayan olabilir. Parasal bir durumu iyiyse size yine sunmayan gibi gibi ama artık hani bizim diğer kartlarda alma verme dengesi dediğimiz durum var ya, dedi ki evet artık vereceğim. Yani aldığım kadarını vereceğim dedi. Çünkü eğer onu yapmadığım süre içerisinde hayatımda her şey lanetli oluyor dedi. Evet, bu dengeyi sağlayamadığım için aslında diyor an itibariyle ve bir birleşme enerjisinden bahsediyor. Aynaya bir bakıyorum diyor. Böyle bir kendim bile tanımıyorum aslında orada dedi. Yani yaptıklarımdan ve bu ilişki bu döngüye gelmesinden kaynaklı olarak dedi arkadaşlar. Üçüncü kişi veya üçüncü durumlar olabilir aranızda. Özellikle söyleyeyim bu videoya denk gelen arkadaşlarım, mesela hayatında bir partner enerjisi varsa, yok diyorsanız aile enerjisi varsa ya da kişi kendi kendine bile engelse aslında bundan da bahseder kart, birkaç yönlü açtı çünkü. Evet, devam edelim. Size ne söylemek istiyor? Bu ilişkide en masum olan sensin diyor. Bunu farkındayım ve böyle bir bazen arkadaşlar enerjisini iyi hissetmediğini enerjisel olarak kendini ama toprağa böyle bir bastığı zaman falan her şeyi çok daha iyi algılayabildiğini söylüyor ve o döngüde aslında masum olan tarafın siz olduğunu anladığından bahsetti. Vizyon arayışı içerisindeyim. Şu anda içinde bulunduğum durumda olmak istemiyorum diyor. Yeni vizyonlar, yeni durumlar. Neden? Birleşme dedi arkadaşlar. Bakın birleşme ve tekrarıyla ilgili planlar, projeler ya da nasıl yapabilirimle alakalı arayışları söylüyor. Aklınızdaki kişi ne söylemek istersiniz dediğimizde bakın gelgitler dedi. Evet bakın gelgit enerjilerde dengesiz ilişkilerden bahsetti. Artık oradan çıkacağım dedi. Yapın bakalım toteminizi. Biraz önce de bir törpülenmekten bahsetmiştik. Olayı düzeltmek adına en azından bir tık, değil mi? Evet, kişi dedi ki çıkış yolu arıyorum bu gel gitti durumumdan. Bunu bir karma olduğunu düşünüyorum kendim için. Onun için zorlanıyorum dedi. Ama o kadar özlüyorum ki sevgini, şefkatini, alma verme dediğimiz bu işte arkadaşlar. Yani artık vermekten bahsetti. Vermedim diyordu, değil mi? Artık vereceğim. Çünkü bu tarafı çok özlediğini söylüyor sizinle ilgili özellikle konularda. Denge bozulduğu zaman arkadaşlar sürekli vermeye başlarsanız, bu karşı taraf için de geçerli tabii. Bu sefer karşı tarafta bir ebeveyn rolüne bürünürsünüz. Dolayısıyla hep verici olmak zorundaymışsınız gibi olur. Nasıl bizim ailelerimiz örneğin verirler, sadece onlar verirler aslında karşılık beklemeden gibi gibi. Ama burada sürekli veren bir enerjiyseniz dengeyi korumamış olursunuz. Dolayısıyla aklınızdaki kişiye de Daha çok ebeveyn gibi olursunuz. Size karşı çok arzulu da olmaz. Evet yanımda ol der, evet ama sizin istediğiniz ölçüde bir şey oluşmaz. O durum ileride gittikçe aşktan ve birliktelikten ziyade dostluğa, arkadaşlığa kadar gider. Onun için dengenizi iyi sağlayın arkadaşlar ikili ilişkilerde. Ve devam edelim. Kafasında artık bazı şeylerin net olarak belirlediğinden bahsetti. Ben güzel zamanlar geçirmek istiyorum, evet, ve seninle olsun istiyorum bunları dedi. Kafasında belirdiği durumlar bunlar ve ben artık kış dönemine, yani arkadaşlar güzü, soğuk zamanları bırakmak istiyorum aslında diyor. Yani buradan bir çıkmak istiyorum. Biraz önce kış dönemiydi biliyorsunuz, zamanla bu soğuklukların kırılacağını bahsediyor. Daha sonra da bakın soğuk enerjilerin yavaşlayacağını. Dedi ki evet, son olarak da ben ilkbaharı, yazı görmek için güzü bırakmam gerekliliğinin farkındayım. Çünkü seninle olmak benim kafamda beliren duruma göre seninle kutlamalar yapmak veya ilişkide barışmak ya da üst seviyeye çıkmasını ben seninle istiyorum dedi. An itibariyle arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bakalım şu an diyelim ki arkadaşlar size aslında hangi metaforla yaklaşıyor diye bir soracağız. Aklınızdaki kişinin şu an içinde bulunduğu durumla ilgili ne söylemek istiyor da bakın bir de metaforunu seçelim. Evet, gökkuşağı dedi. Bakın ikinci gökkuşağı. Diyor ki içini darlayan kara bulutlar artık dağılıyor dedi bu konuyla alakalı ve sen benim hayatımda gökkuşağı gibisin dedi. Ve bu gökkuşağı bizi iyileştirecek diyor. Aslında arkadaşlar aklınızdaki kişi, özellikle söyleyeyim. Çünkü sıkıntılı süreçlerin biteceğini ve bu konuda samimi olduğunu söyledi aslında an itibariyle bize. Evet, ne diyelim arkadaşlar, kolektif bir okuma. Size ne söylemek istiyor aslında tam bu saatte dedik, söylediklerini, söylemek istediklerini söyledi aslında. Biz elçiyiz. Ben de size ilettim arkadaşlar. Kolektif bir okuma çoğunuza uyumlanır ama mümkün değil hepinize uyumlanması. O nedenle bireysel danışmanlık mutlaka bir kere de olsa alın arkadaşlar. Bu sizin için söylediğim bir şey. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa bu önemli. Bireysel danışmanlıklarda ücretli arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına burası kalp ile niyet ederek açıyoruz ve açtık biliyorsunuz kartları, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun.